Bütün işin yükü omuzlarında mı? Neden işbirliği yapmıyorsun? Hadi gelin ilk önce evimizden başlayalım. Evdeki yük tamamen omuzlarınızdaysa bunları eşlerinize yükleyin, çocuklarınıza yükleyin. İleride yarın başınıza her şey gelebilir. Çocuklarınızın da eşinizin de ya da sizin sorumluluklarını insanlara vermek zorundayız değerli arkadaşlarım. Deprem var, her kötü hastalıklar var. İnsanlar yalnız kalabilir. Çocuklarımız üniversiteye gidebilir. Temizliği, düzeni öğretelim. Eşimize tüpü açmasını, yemek yapmasını öğretelim. Böyle olduğunda ilişkileriniz daha canlı olur. Birlikte yemek yapmak, birlikte bir şeyleri paylaşmak daha iyi olur. Hiçbir anne saçını süpürge ederek değer bulmaz. Saçımızı süpürge etmeyelim diyorum. İşbirlikleri yapalım. İşbirlikleri ilişki alanımızı, paralarımızı artırır. Çocuklarımıza kendine özgüven sağlatır değerli arkadaşlarım. İleride özellikle erkek çocuklarının evliliğine yansır bu. Oğullarımızın mutlu olmasını istiyorsak özellikle işbirliği yapmayı öğretelim. Oldu mu değerli arkadaşlarım? Oldu mu değerli arkadaşlarım? Her daim işbirliği yapan kazanır, evde saçını süpürge eden kaybeder. Bu aklınızda bulunsun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinizi sevin, kendinizi değerli hissedin, değerli hissettirin. Hep saygılar, sevgiler. Hoşça kalın.